Evet, herkese selamlar. Şu anda bulunduğumuz yer Güllü ablanın oturduğu evin mahallesindeyiz. Gördüğünüz gibi Güllü ablanın evi arkamızda. Vefat ettiği daire en üst kat. Yan taraftan kendisi düşerek hayatını kaybediyor. Zillere bastık. Tuyanlara da söz hakkı vermek için evde kimse yok şu an. Birazdan da terasa girmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ilk terasta yayın yaptığımda terastan eve giriş olmadığı söylenmişti. Ama buradan bile gösterebiliriz. Tahtalı olan, kapalı olan yerin yanında teras var. Gördüğünüz gibi bir teras. O teras Güllü ablanın terası değil dediler. Farz edelim değil ama o terastan gördüğünüz gibi camı kırarak ya da cam açıksa içeriye rahat bir şekilde girilebiliyor. Birazdan içeriye gireceğiz. Detayları vereceğiz. Düştüğü yeri göstereceğiz ama ondan önce bu etrafı çekmek istiyoruz. Güllü abla nerelerde alışveriş yapıyor? Hayatını burada nasıl, hayatı nasıl burada zamanını geçiriyor? Hatta çocuklarının bir iddiası vardı. Etrafa, esnafa borçlu olduğu yönünde esnafa da mikrofon uzatacağız. Görüyorsunuz her şey var zaten. Dondurmacısı, tatlıcısı, kasap, yine bir tatlıcı, ciğercisi. Yani burada her şey var. Buradan Güllü abla gündüz saatlerinde iniyordu. İndikten sonra da burada alışverişini yapıp tekrardan evine gidiyordu. Ama şu anda gördüğünüz gibi evin ışığı yanıyor. Kameraman arkadaşımız Şükrü size net bir şekilde gösterirse, evet şu anda evdeler. Kapıyı çaldık ama kendileri kapıyı açmadılar. Söz haklarını vermek istiyoruz. Çünkü kendileriyle ilgili çok iddialar var. O yüzden iddiaların odağındaki isimlere söz hakkı vermek gerek. Çünkü onları da dinlememiz lazım. Yargı değiliz. Kimseyi yargılamıyoruz ama şüpheli bir ölüm var. Benim için de şüpheli bir ölüm bu. Çünkü bir insan eğer annesi 3 şişe şarap içtiyse neden camın önüne kadar onu oraya gitmesine izin verdiler? Onu oradan çekebilirlerdi. Bakalım, yeni ifadeler var. Yeni ifadeler okudum bugün. Çok saçma bir ifade olarak geldi bana. İşte annem pencereden sarkıyordu. Sarkarken Sultan gördü. Sultan gördükten sonra bağırarak aşağı kaçtı yönünde bir sosyal medyada ifade vardı. Doğruluğuna inanıyorum çünkü iyi bir haber sitesinin paylaşımıydı. Ve o akşam banyodan çıktığı zaman Güllü abla ne diyor? Herkes tamam mı? Ben bunu şöyle yorumlamıştım. Herkes tamam mı? Dışarı çıkacaklardı muhtemelen. Çünkü burada gece saat 1-2'de olsa sahil full kalabalık. İnsanlar yürüyüşe çıkıyor. Ya da herkes tamam mı? Uyumak için herkes tamam mı? Çünkü Tuyan ne diyor? Saat 1'de odamıza geçtik. Odamıza geçtikten sonra annem yanımıza geldi diyor. Ya dışarı çıkacaklardı ya da merhabalar ya da uyumak için o anlamda herkes tamam mı dedi. Bir şey söylemek ister misiniz? Ha, merhaba. Tamam.
Ondan sonra dediğimiz gibi buradan yürüyüşleri yapabilirler. Gece saatlerinde de herkes burada. Tuğba adında bir taksici katıldı görgü şahidi olarak. Onun taksi durağı da hemen şurada. Birazdan onun yanına da gideceğiz. Evle arasında 50 metre ya da 100 metre bir şey var. Mesafe var. Şöyle detaylı olarak da kameraman arkadaşımız size gösterirse şöyle detaylı olarak gördüğünüz her şey var burada arkadaşlar. Balıkçısı burada. Çocuklarıyla gittiği bir balıkçı var. Onu da size göstermek istiyorum. Hatta merhaba.
Beldemize hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Neden bu olayı çözemiyorsunuz? Belli ortada. Her şey belli.
Ne abla sizce?
Kızı bağımlı. Burada gece yarısı mal satan birisi.
Siz şahit oldunuz mu?
Beyaz Bahçeli. Ha, şahit olmadım ama bunu herkes biliyor. Gözümle şahit olmadım. Ama bu hep söylenen bir şey yani.
Ama işte abla şöyle bir şey yok mu? Hep söylem söylem hani.
Ama ilk giriş yanlış. Bak. Perdeyi çekersin. Perdenin niye uçtaki kornişler çıkık?
Evet.
Hiçbirisi bunu hiçbir röportajda dile gelmedi. Neden biliyor musun? Bak perdeyi çektin, camı açtın.
Evet.
Kafası güzel zaten kadıncağızın.
Oradan çek geriye.
O geri çekmedi. Oradan orada oynarken attılar aşağı.
Korniş niye sizi dikkat çekti? Kornişin
Korniş neden dikkat? Çünkü o anda can havliyle tutunursun.
He. Aynen. Tutarken kornişi.
Heh, bunu hiçbir kimse dile getirmedi. Ben evde kafayı yiyorum.
Evet doğru. O korniş doğru dikkatimizi çekmişti ama söylemedik.
Yani çekmedi dikkatinizi.
Aynen. Aynen.
Hiçbiri giren işte şey Kanal D.
Aynen doğru.
Lan girdiniz içeriye, bunu bir dile getirin yani.
Aynen öyle. Ve orada kaygan dediler.
Kadının kaygan falan değil.
Kaygan zemin çıkmadı.
Kadının kafası güzel. Tamam, eğlenmişler. Bu planlı projeli. Şu bağımlı. Anasını babasını kesiyor bağımlılar.
Aynen.
Bunu hepiniz daha benden iyi biliyorsunuz.
Ama geçen bir raporu çıktı ama idrar raporu. Madde çıkmadı.
Çıkmayabilir ama bağımlı yani.
Tamam.
Yeni bir şey değil.
Teşekkürler. Sağ olasın. Sağ olasın.
Bir şey değil ama bunu artık aydınlansın.
Sağ olasın. Aynen. İnşallah biz de sıyırdık.
Ay hepimiz artık sıyırdık yani.
40-45 gün oldu neredeyse.
Evet, evet.
45 gün oldu neredeyse.
Her kafadan bir ses kolay gelsin.
Evet. Sağ olasın.
İnşallah.
İnşallah. Evet, çocuklarıyla gittiği balıkçı da burası. Arada sırada buradaki balıkçıya da gidiyorlardı. Bazı balıkçılar da var. Onları da araştırdık arkadaşlar. Şunu söylüyorlar. Devamlı kavga ediyorlar. Hamsi de 60 lira bu arada. <laughs> Kızıyla sürekli işte mekanlara yemek yemeye gidiyorlar. Alkollü mekanlara. Orada içtikten sonra sürekli mekanda kavga ediyorlarmış ama çıkarken de sarmaş dolaş çıkıyorlarmış. Hiçbir şey olmamış gibi. Böyle iddialar da var. Kendileri görüntü vermek istemediği için onlara dediklerini biz anlatıyoruz. Bir balıkçıya gidelim bakalım.
60 lira pahalı.
Daha ne olsun, üstüne para vereceğim neredeyse ya.
<laughs> Alan yok mu?
İnan bu pahalı, bu fiyata bulamazsın.
Allah Allah.
İddia ediyorum. Neredeyse bedava vereceğim. Hoş geldin kardeşim.
Abi Güllü ablayı tanıyor muydun?
Tanıyorsun, her zamanki müşterimiz gelip gidiyordu. Buradan alışveriş yapıyordu. Karides verdim en son vefat etmeden 2 gün önce.
En sevdiği balık hangisiydi?
Karides. Karidesi çok severdim.
Nasıl biriydi?
Çok iyi bir insandı, mütevazı bir insan. Öyle hiç kimseye üst perdeden bakan bir insan değildi yani.
Peki şöyle iddialar var. Her yere borcu olduğu markete.
Yok yok, öyle bir şey. Bize bir borcu yok. Allah var. Başka kimden varsa yoksa bilemem.
Ama mahalle bakkal olunca da insan arada olabiliyor yani.
İlla ki olur canım. Hani cebimden nakit olmaz. Sonra veririm. O öyle bir şey biri değil yani.
Yani kızı şunu iddia ediyor. Kimseye para veremiyorduk biz bakkala, çakkala.
Benim bildiğim bize bir borcu yok. Başka da bilemem yani. İşte kalkıp kimsenin şeyini anlamam.
Tamam. Dur. O önemli. Onu söyle abi.
Buradan fazladan şeyler alırdı, ihtiyacı olan kişilere verirsiniz derdi.
Ha,
Onun borcu olur mu bir yere ya?
öyle dediler.
Yok derler, derler.
Tamam, teşekkürler.
Hamsi bedava.
Var mı abla söyleyeceğim bir şey?
Kesinlikle ve kesinlikle borcuna sadık bir bayandı.
Tamam, teşekkürler. Çok sağ olasın abi.
Hocam kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Hamsi. Hamsi miydi bu?
Hamsi 60 lira.
Hamsi 60 lira.
Hamsi 60 lira bedava.
Şu an alırsan 58.
Evet, şu an
Merhabalar. Sağ ol abla, çok sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Merhaba abla, sağ olasın. Merhaba kardeşim. Merhaba abla. Evet, kasaba da gidelim. Gördüğünüz gibi fazla alıp ihtiyaç sahiplerine dağıtın diyorlarmış. Güllü abla. Şuraya da. Evet, hemen evin altındaki kasaba da girelim. Selamun aleyküm. Merhabalar, nasılsınız? Merhaba abla. Abi Güllü abla ile ilgili soru soruyoruz. Nasıl biriydi? Tanıyorsunuz, komşunuz burada.
Tanıyoruz uzun yıllardır. Annesini bile tanıyorduk daha önce burada. Güllü Hanım iyi bir insandı. Burada işte çevremizde, burada yakın sahnelerde çıkardı. Herkes tanırdı. Esnafla da arası iyiydi. Devamlı gelir alışveriş yapardı. Hatta böyle birkaç paketler hazırlattırıp hayrına dağıtın diye yani parasını öder. Dağıtardık yani. Öyle bir insandı. Çok üzüldük.
Çocukları şey diyor, borcu varmış her esnafa.
Yok yok. Biz yani bizden yıllarca alışveriş yaptı. Hiç öyle borcu falan yoktu yani. Gayet nizami, iyi, esnafla arası iyi olan bir insandı. Sevilen bir insandı. Kesinlikle öyle borcunu falan duymadık. Hatta son zamanlarda işinin iyi olduğunu duyduk yani.
Aynen, sahneler alıyordu.
Sahneler alıyordu. İşte film çalışmaları, kaset çalışmaları olduğunu duyuyorduk. Mutlu oluyorduk yani biz onun adına.
Üzüldünüz mü abi?
Çok üzüldük. Yani zaten biz burada feryat figana geldik. Ben gece kendisi tam birebir şahit oldum olaya. Yani yerde yatarken gördüm, çok üzüldük yani.
Şey diyorlar abi yerde ama biraz geç mi geldiniz? Bir nefes alıp veriyor diyorlar.
Yok, nefes alıp vermiyor. Polis kapatmıştı. Benim dükkanın arasındaydı zaten. Ben gitmiştim, baktım öyle. Artık Kan da vardı. Zaten herhalde kafasının üzerine düştü. Yani çok çok üzüldük yani. Yani değerli bir insanı kaybettik.
Tamam, çok teşekkür ederim. Var mı bir söylemek istediğin bir şey abla?
Yani ben de eşime katılıyorum. Eşimin dediklerine. Yani burada esnafız biz de. Onu rahmetli annesini de tanıyorduk. O da müşterimizdi. İyi yani, çocuklarına düşkün bir kişiydi. Çok üzüldük. Allah rahmet eylesin.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olasın. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal.
Düşüyor mu, çıkıyor mu?
Yok, şimdi Aynen.
Ortada. Tamam. Hayırlı işler abi. Sağ olasın. Sağ olasın.
Çok üzüldük. Çok.
Bir şey söylemek istiyor musunuz abla?
Yok, üzüldük. Yani kendisi iyi bir insanmış. Çocuklarına da üzüldük, kendisine de üzüldük.
Ama var bir şüphe ya. Biz de yani
Var ya, var. Olmaz mı? Durup durduk yerde olmaz. Yani bilmiyorum, oradan düşen niye düşsün? Bir sebebi var.
İfadelerde biraz şey olmasaydı aslında ilk ifadelerde.
Yani o mesajlaşmalar falan da çıkınca rahatsız olduk. Keşke olmasaydı ama çocuklarından da şüpheleniliyor yani.
Aynen. Teşekkür ederim abla, sağ olasın.
Rica ederim. Ben
Evet, tatlıcımız var burada. Tatlıcıya da gelelim. Merhabalar. Nasılsın abi?
Sağ olasın.
Güllü ablanın hemen altındaki tatlıcı isim neydi abi?
Mehmet.
Mehmet abi. Güllü ablayı tanıyordun herhalde.
Tanıyorduk. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzüldük. Yani iyi bir kadındı, iyi bir komşumuzdu. Gelip giderken devamlı selam verirdi, hayırlı işler derdi. Evde olmadığı zaman paketleri buraya bırakırlardı. Eve gelince alırlardı. Yani iyi bir kadındı yani. Çok üzüldük.
Çocukların iddiası esnafa borcu varmış. Size borcu var mıydı yani?
Yok ya, öyle bir borcu yok ya.
Ama arada olur zaten abi. Hani biz de mahalle esnafı olunca yani.
Yok yok, öyle bir borcu Zannetmiyorum yani. Yani zannetmiyorum öyle. Yani öyle bir kadın değildi. Bonkerdi.
Siz düştüğü gece burada mıydınız?
Yok, ben sabahleyin gördüm.
Evet,
Sabahleyin geldim. Ben evdeydim.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Oldu. İyi
Çok sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın.
Caner, bu arada benim kardeşim Benim kardeşim geçen sene Güllü'nün kızıyla tırnak yaptırmaya gitmiş. Kardeşim de tabii Güllü'yü bilmediği için Güllü Hanım'ı. Yani böyle bir tırnak yaptırmaya gitmiş ama bir şey de bilmiyormuş yani, beraber gitmişler. İyi kız dedi falan ama nasıl oldu?
Bir şey söylememiş mi?
Yok, hiçbir şey söylememiş.
Konuşmamışlar mı?
Aa. Hani Sıla bilseydi tabii sorardı da o kardeşim bilmediği için evet.
Ha, bilmiyormuş ama Anladım. Tamam, sağ olasın.
Rica ederim.
Sağ olasın. Merhaba. Nasılsın?
Seni ben zamanında çok güzel.
Sağ olasın. Sağ olasın. Evet, şu anda da Güllü ablanın düştüğü yerin tam önündeyiz arkadaşlar. Yani üzülerek burayı anlatıyoruz ama Tam yukarıda Tüyan'ın odası, şu klimanın olduğu yerin sağ tarafı, tam oradan aşağıya maalesef Güllü abla düşerek hayatını kaybediyor. Düştüğünde iddialar üstünde hiçbir elbise olmadığı yönündeydi ama ben az önce düştüğü fotoğrafı, resmi de videoyu da gördüm. Üzerinde o banyodan çıktığı elbise mevcut. O yüzden o da bir yalan haber. Tam buraya düşüyor arkadaşlar. Maalesef burada da işte kameralar yok. Kameralar olmuş olsaydı net bir şekilde aslında neyin ne olduğu görünürdü. Kızları da Tüyan ve Sultan biliyorsunuz apartmanın içinden koşarak aşağıya iniyorlar. Orası da tam burası. Evet. Bu kapıdan ilk önce giriyorlar. Başa dönerek anlatırsak 6 suların 6'yı geçmişti biraz saat. Buradan Sultan'la birlikte giriyor. Zaten apartmanın kameraları onları net bir şekilde görüyor. Çıkarken de bu kapıdan koşarak çıkıyorlar. İçeride de bir kamera var. Zaten koşmalarında o kamera kaydına alıyor. Arkasından Çiğdem, Çiğdem'in abisi olduğu iddia edilen şahıs. Bir yerde daha giriş var deniyordu ama o girişi tam olarak apartmana bir giriş daha olduğu söyleniyordu ama muhtemelen şu bölgeden bir yerden giriliyor. Onu tam detaylı netleştiremedik. İlk geldiğimizde insanlar söz haklarını kullanmak istiyorlardı. Konuşuyorlardı apartmandakiler ama bugün sessizliğe bürünmüş durumdalar. Çünkü hiçbir şekilde artık konuşmak istemediklerini söylediler. Dediğim gibi terasa çıkmaya tekrardan çalışacağız. Çünkü o gün tam detaylı terası alamamıştım. Bugün detaylı olarak terası göstermek istiyorum. Bir sonraki videomuzda inşallah terasa girmiş olduğumuz videoyu yayınlayacağız. Buradan koşuyorlar. Yine aynı yere gelelim arkadaşlar. Buradan koşarak geliyorlar. Güllü ablanın düştüğü yere. Burada da bağırışlar, çağrışlar oluyor. Bağırışlar, çağrışlar oluyor. İddialara göre Güllü abla nefes alıyordu. Ama o arada da Tüyan'ın bağırdığını söylediler. Hatta onunla ilgili tepki gösterdiler. Eğer annen yaşıyorsa neden annene bir şey sormadın da? Tamam. Evet, şu an arkası dönük olarak bir görgü şahidimiz olacak. Arkası dönük olarak. Evet. <laughs> Arkası yok yok, arkanız dönük. Siz ben geleyim o zaman, bir dakika. Dur. Olur. Merhaba, nasılsınız? Aynen, nasılsınız?
Maşallah, daha yakışıklı.
Merhaba, teşekkür ederim.
İyiyim, sağ ol.
Siz tanıyorsunuz Güllü ablaları.
Sen? Tanıyorum. Evet, çok iyi tanıyorum. Hepiniz siz var.
Ne söylemek istiyorsunuz?
Sonuç çıkacak bilmiyorum. Niye hala alınmadılar onu da bilmiyorum. Ben bu mevzuyu duyduğum ilk gün zaten kesinlikle kızı atmıştır dedim.
Eminim. O yönde de çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü en son Gül abla ölümünden bir 10 gün, 15 gün önce falan buradan iniyorum aşağıya. Tatlıcıya gideceğim. Orada bir karışıklık vardı burada. Ne oluyor dedim. Biri dedi Gül ablaya bir ah nasıl falan çıkayım falan. Sonra buradan geçerken baktım Tuğyan buradan hızlı hızlı gidiyor. Bağırdım, Tuğyan ne oldu? Anne araba mı çarptı? Ne arabası abla dedi ya. Karı 9 canlı ölmüyor dedi.
Allah Allah. O zaman araba mı çarpacakmış ona? Onun üzerine mi onu diyor?
Tabii burada araba çarpıyordu ona neredeyse.
9 canlı ölmüyor dedi.
Ha, ölmüyor karı dedi ya, 9 canlı dedi. Buradan hızlı hızlı gittiler. Ama Tuğyan'ın bunlar normalde ifadeleri olduğu için biz çok şaşırmadık yani.
Ama işte öldürebilir mi yani bu kadar? İyi tanıyorsunuz değil mi?
Tanıyorum, çok iyi.
Madde kullanıyor muydu eskiden?
Eskiden kullanıyordu.
Şu an kaç senedir kullanmıyordur ortalama?
Şu anda hiç bilmiyorum Caner ama kullanıyordu.
Peki kaza çıkarsa, kaza raporu çıkarsa?
Ben bu olayın arkasında büyük birilerinin olduğunu düşünürüm o zaman.
Yani büyük bir yer değil ama bu zamana kadar da çıkması lazım ya. 45 gündür bir ses kayıt, ses analizleri bile gelmemesi de biraz yani bir an önce çıksa.
Ona bakarsan o gün çok var. Ona bakarsan o gün onlara test yapılmaması, telefonlarının alınmaması, bu nasıl bir olmaması.
Olay yeri inceleme 13 gün sonra geldi.
Sabahın köründe Tuğberk eve sabah 6'da 7'de giriyor. Niye giriyor?
Bir de giriş yok dedi, camdan girmiş.
Altınları almaya giriyor. Tuğyan'dan önce altınları alıyor.
Altın var mıydı evde yüklü?
Olur mu? Gül ablanın bir sürü ajdarları vardı. Bir sürü hep sürekli kadın ajlar alıyordu ya. Daha bir 20 gün önce falan karşılaştık. Burada yine annemle aşağı annem sarıldık öpüştük. Gel bana oturalım konuşalım dedi. Ama dedi Tuğyan'la dedi Çiğdem'le gelme dedi. Gel dedi konuşalım dedi. Uğrarım abla dedi. Yani bu şekilde.
Gitmediniz mi?
Gidemedim.
Keşke gideydiniz belki.
Durumlarımdan dolayı gidemedim. Bilmiyorum Caner.
Peki Çiğdem'le arası nasıldı Güllü ablanın?
Son zamanlarda görüşmüyorlardı ama küs de değillerdi. Ama artık araya bir mesafe koymuşlardı. Ama görüşmüyorlar. Yani iş olarak birçok şeyini bitirmişler.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Şöyle sizi göstermeyelim. Şöyle alalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Aslında çok söyleyecek şeyleri var ama insanlar çok da şey yapmak istemiyoruz. Dediğimiz gibi düştüğü yer burası. İnsanlar etrafı merak ediyorlardı. Herkese teşekkür ederiz. Birazdan terasa girmeye çalışacağız. Terasa girdiğimizde tekrardan sizlere güzel bir video çekeceğiz. Daha detaylı videolar çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.